Şanlıurfa Doğruyol Partisi İl Başkanımız verdiği desteklerden dolayı kendisine çok çok teşekkür ettik. Allah razı olsun. Burası onların da yeri. Kendileri zaten Cumhur İttifakı'nın destekçisi. Allah razı olsun onlardan. Her zaman bekleriz. İnşallah on dört Mayıs'ta birlik, beraberlik, vatan, bayrak, ezan ilkelerini taşıyan Cumhur İttifakı büyük bir başarıyla Cumhurbaşkanımızı birinci turda göndereceğiz. Şanlıurfa'mızı da Allah'ın izniyle güçlü bir şekilde parlamentoda temsil edeceğimize inanıyorum. Başkanımıza tekrardan teşekkür ettim. Saygılarımı sunuyorum.
Ben de teşekkür ederim. Genel merkezimizin e, aldığı karar doğrultusunda e, şu anda Cumhur İttifakı destekliyoruz. Bugün de M H P, M H P ikinci e, sıra milletvekilimiz, Sayın Milletvekili adayımız Halil Bakış'ın sonuna kadar arkasındayız, destekleyeceğiz. İnşallah on dört Mayıs'ta e, mecliste görmek istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yüce Rabbim muvaffak etsin inşallah. Vatana, millete hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Memleket bahçe size seçici, sevgiyle hayaller gerçekleşecek. Eğriler yanlışlar
Dediğim gibi burası sizin de yeriniz. Başım üstüne.
İnşallah. İnşallah.